Bugün konuğumuz iki bin yirmi dört model Volkswagen Taigo. Otoshops'un katkılarıyla hazırladığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu tabii ki bir ikinci el incelemesi gibi değil ama enteresan bir otomobilden bahsediyoruz burada. Neden diyecek olursanız Taigo bilmeyenleriniz için Volkswagen'in küçük sınıftaki üç tane S U V'undan bir tanesi, e, tam ortada kalanı aslına bakarsanız. Hep bahsediyorum bundan. Küçük S U V'lar, e, üçe ayrılıyor diye ve Volkswagen'de bu üç sınıfta da üç büyüklükte de aslına bakarsanız modeli bulunuyor. T-Roc var, e, Taigo var ve T-Cross var. T-Cross başlangıcını oluşturuyor. E, Taigo ortasını oluşturuyor ve T-Roc da en üstünü oluşturuyor. Artık kompakt sınıfa kayan bir modelden bahsediyoruz T-Roc'tan bahsederken. Bu yanındaki otomobilin ilginçliği ise yakın zamanda yaşanan iki tane farklı olaydan kaynaklanıyor. Birincisi T-Cross, yani aslına bakarsanız Taigo'nun birazcık daha yüksek S U V truck, e, kardeş diyebiliriz. Taigo birazdan göstereceğim size. Fastback tasarıma sahip, birazcık kupe S U V tasarımına sahip. Onun daha S U V var kardeşi olan T-Cross yakın zamanda makyajlandı. Makyajla birlikte donanımları güncellendi, kendisi güncellendi. Fiyatı birazcık yükseldi ve, e, an itibariyle Taigo T-Cross'tan daha düşük bir satış fiyatına sahip. İkinci elde bu durum biraz daha farklı olabilir belki, e, değerleme açısından bakacak olursak. İkinci konuysa Volkswagen'in en çok sevilen modellerinden bir tanesi Volkswagen'in giriş seviyesi ya da belki büyük bir otomobil istemeyip büyük otomobillerin bazı özelliklerini isteyenlerin yegane tercihi olan Volkswagen Polo'nun üretiminin Avrupa'dan çıkıp Güney Afrika'ya taşınmış olması. Bunun Taigo ile ne alakası var diyecek olursanız Volkswagen Polo artık yüzde on gümrük vergisiyle birlikte geliyor. yüzde on kulağınıza çok yüksek gibi gelmeyebilir ama bin liralık bantta satılan otomobillerden bahsediyoruz. yüzde on demek yüz bin lira demek. bin liralık otomobil bin yüz liraya çıkıyor demek. Sadece gümrük vergisini eklediğinizde bile bu da Polo'nun elini birazcık zayıflatıyor. İlerleyen dönemde bu değişebilir belki. Bir şekilde fiyatlar dengelenebilir belki ama o zamana kadar Volkswagen Taigo Polo'nun da belki yerini alması gereken, Polo'nun da belki yerini doldurması gereken bir model ve şu anda Haziran iki bin yirmi beşteyiz. Çok da satan modellerden bir tanesi. İkinci elde de dediğim gibi enteresan bir seçenek. Belki Polo için çıktığınız seyahatte yollarınız Taigo ile kesişebilir. Otomobilde tanımanız enteresan olabilir. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Taigo'nun etrafındaki turumuza başlayalım. Neler var neler yok anlatayım size. Taigo'nun etrafındaki turumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi aslına bakarsanız klasik bir, e, Volkswagen burun tasarımı. Şöyle göstersem size muhtemelen Polo'dan ayırt edemezsiniz bu otomobili ya da çoğu insan, e, ayırt edemez. O kadar klasik bir görüntüsü var aslına bakarsanız bu otomobilin. Buradaki bu arada Life donanım seviyesine sahip bir versiyon, yani giriş seviyesi donanım paketine sahip bir versiyon. Bu da belki Polo ile benzerlikleri birazcık daha artırıyordur ki bu otomobilin neredeyse bütün özellikleri E, Polo Cross eskiden vardı böyle modelde. Polo'nun, Polo'nun Cross versiyonu yerden biraz daha yükseltilmiş, böyle çamurluktaki korumalarına kadar, e, taşıyan bir versiyonu vardı.
Polo Cross'un reenkarne hali, yeniden dünyaya gelmiş hali bile denilebilir belki de. Taigo için böyle enteresan bir otomobil. Şuradan hemen yan tarafı göstereyim size. Önünde çünkü öyle enteresan bir durum yok otomobil ama yan tarafında gördüğünüz gibi var. dört metre yirmi altı santim bu otomobilin boyu. Mesela bir Volkswagen Polo'dan on beş santimden daha fazla e, ekstra uzunluğu olan bir araçtan bahsediyoruz ama aks mesafesi iki metre elli beş santim. Bu halde baktığınızda küçük sınıf S U V'ların en kısa aks mesafelerinden bir tanesi. Belki Opel Mokka, e, Hyundai Bayon bu civarlarda aks mesafe sunan yegane otomobillerdir. Biraz önce söylediğim gibi küçük sınıf S U V'ların başlangıç seviyesini işaret eden bir araçtan bahsediyoruz. Ama gördüğünüz gibi eğimli bir bagaj kapağı bulunuyor bu otomobilin. Mesela T-Cross'tan farklı olarak T-Cross bayağı köşeli gelen bir tasarıma sahip. Bu kupevari ya da liftbackvari tasarım böylece ortaya çıkmış oluyor. Yani şurası tamamen Polo'dan gelmiş gibi düşünebilirsiniz. Arkasında da şöyle bir çıkıntı eklediğinizde Taigo ortaya çıkıyor denilebilir. Belki de burada giriş seviyesi donanımla birlikte iki yüz elli beş altmış on altı ebatlı e, lastikler bulunuyor. Gördüğünüz gibi on altı inçlik jantlar artık bayağı bir küçük gözükmeye başladı gözümüze. Arka tarafa geçtiğimizde yine Volkswagen'in son dönemde kullandığı aynı tasarım dili, boydan boya aracı geçen bir ışık imzası. Taigo ilk tanıtıldığında mesela bayağı ilgi çekmiş çünkü Volkswagen bu ışık imzasına daha geçmemişti. Taigo ilk tanıtıldığı modellerden bir tanesiydi. O nedenle bayağı bir farklı gözüküyordu. Enteresan görüntüye sahip ya da sıra dışı görüntüye sahip bir Volkswagen olarak bile anılabilirdi belki. E, Taigo ilk tanıtıldığı günde. Bu arada makyajı da çok uzak değil Taigo'nun. Muhtemelen T-Cross'un yaşadığı makyajı Taigo'da yaşayacak ve e, herhalde yani burun tasarımında vesaire çok köklü değil ama detaylarda bayağı fazla değişikliği olan bir makyaj yaşadı T-Cross. E, Taigo'da böyle bir değişiklik yaşayacaktır diye tahmin ediyorum. Buradan hemen bagaj, bagajı da göstereyim size. Şöyle rahatça açılan bagaj kapağının altında dört yüz otuz sekiz litre bu bagajın hacmi. Şöyle daha net bir şekilde gösterirsem. Arkada torsiyon çubuğu var, düz duvarlar var. Gördüğünüz gibi ortada çok güzel bir dikdörtgen alan mevcut. Şurada bir sahte zemin bulunuyor. Altında alan tasarruflu bir yedek lastik. Bu zemini aşağıda konumlandırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi eşik var yine de, yani dümdüz buradan eşyalarınızı çekemeyeceksiniz. Bu kupevari tasarımla birazcık tasarıma e, ödün verilmiş. Tampon daha alçak olsaydı bu eşik olmayabilirdi orada. Ama e, tasarım tercih edilmiş fonksiyonelliğin üzerine. E, yine de güzel kullanışlı bir bagaj. Bu büyüklükte bir araçtan bulabileceğinizden çok daha güzel e, kullanışlı bir araç özellikle. Polo ile arasında sadece on beş on altı santim ya da yirmi santim taş çatlasın olduğunu e, düşünürsek arada neredeyse seksen litre fazladan bagaj hacminiz bulunuyor. üç yüz elli litre Polo'nun bagaj hacmi. Rekabette de bu arada oldukça iyi konumda. Bazı C sınıfı S U V'lar, mesela Nissan Qashqai'ın bu büyüklükte bagaj hacmi bulunuyor ya da B sınıfı S U V'ların da e, tamamından ya daha iyi ya onlarla benzer bir bagaj hacminden bahsediyoruz. T-Roc'un bagaj hacmi mesela dört yüz elli litreler civarındaydı. Yine bu sınıfın irilerinden Peugeot iki bin sekizin bagaj hacmi de dört yüz elli litre civarlarında ya da dört yüz otuz dört yüz elli aralığında bir yerlerde, e, yani irice bir bagajı var diyebiliriz herhalde otomobilin. Asimetrik katlanan arka koltuklar şöyle görülebiliyor. İçeriden katlamanız gerekiyor. Şurada kanca karşılıkları var. Şurada küçük kancalar var. E, şurası şu bölüm, bu sahte zemini yukarıda tutmanızı sağlamak için böylece lastik değiştirirken ya da buraya bir şeyler yüklerken size kolaylık olacaktır. Bu arada biraz önce atladım ama gördüğünüz gibi burada bir halı vesaire bir örtü bulunmuyor. Ee, yani ya yedek lastiğin üzerine koyacaksınız temiz olmasını umarak, yedek lastiğin kullanmamış olduğunuzu umarak, ya da üstüne bir şeyler bulmanız gerekecek daha kullanışlı hale gelmesi için. Şuradan hemen arka koltuğu da bir göstereyim size. iki metre elli beş santim aks mesafesi tabii ki çok fazla bir şey vaat etmiyor ki. Burada tam olarak onlar var. Küçük sınıf bir hatchback'e benzer diz mesafesi burada. Benim boyum bir yetmiş beş. Şurada diz mesafesi gördüğünüz gibi ben oraya tam oturabiliyorum. Dizim ön koltuğa değmiyor ama öyle çok da kaykılarak da oturamıyorum. Baş mesafesi de öyle çok bonkör değil. Hatta belki Polo birazcık daha ferah bile hissettiriyor olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi burada camın üst çizgisi biraz daha eğimli geliyor. Ee, çok farklı değil Polo'dan. Belki böyle, e, tam olarak betimlemek gerekiyordur. Onun dışında tabii koyu renk döşemeler var. Tavan kaplaması en azından açık renk tercih edilmiş. Bu birazcık ferahlık algısı katıyor. Bazı versiyonlarda yanlış hatırlamıyorsam açılabilir bir cam tavan bulunuyor. O da belki ekstra bir... Gerçi arka koltuğa çok bir katkıda bulunmuyordur muhtemelen. Şuraya kadar uzanıyordur. Onun dışında koltuk sırtlı arkası cepleri mevcut. Burada iki tane U S B portu var. M Q B klasiği olarak devasa bir şaft tüneli tabii ki burada atlanmamış. Yani koltuğu <laughs> ikiye bölüyor arka koltuğu. Burada güzel bir kapı içi cebi bulunuyor. Ee, Isofix bağlantılar için şurada güzel plastik çerçeveler var. İçeride açıkta duruyor onlar ama, e, birazcık en azından gözden belki de ırak kalabilirler. Onun dışında bir kol dayanağı bulunmuyor ama orta kafalık unutulmamış. Buradan hemen kokpitte göstereyim size. Bu arada şurada bakın merkez hava yastığı, orta hava yastığı yani Taigo'da sunulanlar arasında. Şuradan hemen kokpite geçelim. Gördüğünüz gibi Polo'dan alınmış bir kokpit. Tabi bazı dokular, dekoratif unsurlar vesaireler birazcık daha, e, değiştirilmiş burada. Şurada mesela ön tarafta gördüğünüz muhtemelen donanıma göre bunlar farklılık gösteriyordur. Zaten kokpitin çok hakim bir bölümü gördüğünüz gibi bu dekoratif unsur buradaki bu lake desenli kaplama. Onun üstüne mesela şurada yumuşak malzemeler var. Burada yumuşak malzemeler var. Tırnak batırarak kalite testi yapıyorsanız mesela bazı C sınıfı üyelerinden daha fazla mutlu edebilir bu otomobil sizi. Ama kapı içinde sert malzemeler bulabiliyorsunuz. Şu orta kısım yani birazcık aslına bakarsanız, e, pazarlama stratejisi olarak böyle tercih edilmiş, güzel de bir iş yapmışlar. Şöyle baktığınızda dekoratif olarak gayet güzel bir kokpitten bahsediyoruz. Özellikle B sınıfı bir S U V'un giriş seviyesi donanımına göre.
İçeriklerde neler var? Volkswagen'in çok eskiden beri kullandığı arayüz, güzel bir arayüz bu arada. Çok sade, çok rahat bir şekilde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bir şeyleri öğrenmeniz ya da aramanız gerekmiyor. Genelde tahmin ettiğiniz yerde çok rahatça çıkıyor. Yan tarafta dokunmatik bazı düğmeler var, bazı çevirmeli düğmeler var. Şu ses düğmesinin içindeki sembol sabit değil mesela. Onu düz tutmaya çalışabilirsiniz belki. Aradığınız çoğu şeyi dediğim gibi rahatça bulabiliyorsunuz. Ayrıca hareket kontrolleri de var. Şöyle bakayım, becerebilecek miyim? Beceremiyorum galiba. Evet, becerdim. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi. Yani şu direksiyonda otururken tabii bunu yapmak biraz daha kolay oluyordur eminim de. E, her neyse e, böyle hareket kontrolleri de var. Yani güzel teknolojik oyuncakları da bulunuyor. Dokunmatik iklimlendirme ayarları var. İlk Tiguan'da kullanılmıştı bunlar yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü eski çevirmeli düğmeler köhne bulunuyorlardı ama o çevirmeli düğmelerin bir fonksiyonu vardı. Şöyle bakın, yaklaşık olarak sürüş pozisyonunda baktığınız yer burası ve buradan gördüğünüz gibi o e, dokunmatik ekranı şöyle bakmanız gerekiyor. Gözünüzü yoldan bayağı ayırmanız lazım. Bunların haptik karşılıkları da yok. Yani dokunmatik bir işlevin gerçekleşip gerçekleşmediğini sadece ekranı takip ederek görebiliyorsunuz. Bu ne demektir? Şuradan sürüş sırasında gözünüzü ayırıp buradan işlemler yapmanız gerekiyor demektir. Yani kullanışsız bunlar, hatta birazcık tehlikeli bile denilebilir. Ekrandan bu arada bilgi sistem ekranından yapılmıyor bu tarz ayarlar. Teknolojinin son dönemde hayatımıza kattığı sorunlardan bir tanesi bu dokunmatik düğmelerde. Onun dışında dijital bir gösterge tablosu var. Baz donanıma sahip bir örnek olmasına rağmen biraz belki enteresandır bu konuda. Çok öyle büyük değil aslına bakarsanız, şu yan tarafları e, ekran değil. Yani yan tarafları sabit. Burada yakıt göstergesi var. Orada hararet göstergesi var. Sadece ışıklandırma var buralarda. Şu orta kısmı bir ekran. Burada da size yetecek kadar bilgiyi veriyor. Mesela toplam kilometreyi sürekli görüyorsunuz. Bu da <laughs> inanın bana aslına bakarsanız bir nimettir arıyorsanız o göstergeyi. Saati, derecesi, deponuzdaki yakıtla ne kadar gidebileceğiniz, devir göstergesi, hız göstergesi vesaireler bir anda görebiliyorsunuz. Bir şeyler araştırmanız gerekmiyor diyelim buna. Ee, şöyle bir kapı içi cebi, önünde büyük şişeler için bir bölme bulunuyor. Vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı var. Şöyle güzel bir plastiği var bunun. Kablosuz şarj var sanırım burada, bu donanımda bile. Bu da enteresanmış. İki tane U S B portu bulunuyor. Ee, bardaklıklar birazcık sanki bardaklığımız var demek için e, düşünülmüş gibi altıgen bardaklıklar bunlar, kıskaçları vesairesi bulunmuyor. Sert malzemeler. Ee, yani karton bir bardak koyacaksanız çok büyük sorun olmayacaktır. Kuvvetle muhtemel ama metal bir termos vesaire koyarsanız bu sürekli burada tıngır tıngır ses yapıyor ve vites kolu da böyle. Bu sanırım üretim içerisinde e, geldi. Şöyle göstermeye çalışayım. Üstünde şeması bulunan bir vites kolu. Ve böyle kokpit. Genel olarak baktığınızda kalite algısı açısından güzel, kullanışlı da hiç de kötü değil kokpitin. Ve durumlar tam olarak böyle. O zaman direksiyona geçeyim. Sürüşte neler var Taigo'nun, onları anlatayım. Şimdi Volkswagen Taigo'nun direksiyonundayız. İki tane, üç tane daha doğrusu motor seçeneği var Taigo'nun. Bunlardan birincisi Life'ın iki motor seçeneğinden bir tanesi başlangıç seviyesini oluşturan beş vitesli manuel şanzımanlı versiyon. bir litrelik turbo beslemeli T S I motorun doksan beş beygir güç, yüz yetmiş beş Newton metre tork üreten bir versiyonuyla birlikte geliyor. İkinci versiyon buradaki gibi çift kavramalı D S G şanzımana sahip olan versiyon. Buradaki versiyonda aynı bir litrelik T S I motor, yüz on beş beygir güç ve iki yüz Newton metre tork üretiyor. Birazcık daha performanslı bir versiyondan bahsediyoruz. Üçüncü bir versiyonsa piyasada az bulursunuz. İkinci el pazarında muhtemelen çok az bulursunuz. bir buçuk litrelik motora sahip olan R donanımıyla sanırım geliyor, e, bu versiyonlar. Sadece mesela T-Cross'ta olmayan bir motor seçeneği. E, aslına bakarsanız bir buçuk litrelik T S I yüz elli beygir güç, iki yüz elli Newton metre tork üretiyor. Performans açısından tabii ki bayağı bir farklı olduğunu tahmin edersiniz. Hafif bir araçta yüz elli beygirlik motor gerçekten de enteresan sonuçlar oluşturabiliyor. Buradaki versiyon yüz on beş beygir güç ve iki yüz Newton metre tork üreten yedi vitesli kuru kavramalı, çift kavramalı bir şanzımanla birlikte sunulan versiyon önden çekişte. Ee, zaten aslına bakarsanız pazarda çok bulunan bir versiyondan bahsediyoruz burada. Volkswagen'in T S I e, motor neslinin son örneklerinden bir tanesi. Bu bir litrelik motor artık yavaş yavaş mesela kompakt sınıfta kullanımdan kaldırılıyor. Onun yerine bir buçuk litrelik, e, T S I motorun, T S I Evo motorun daha düşük güçlü versiyonları kullanılmaya başlandı. Mesela Skoda Octavia'nın makyajından sonra, mesela Golf'ün makyajından sonra bir litrelik motor seçenekleri üretimden kaldırılmış oldu. Bu küçük, e, sınıf üyelerinde hala bu bir litrelik motor kullanılmaya devam ediliyor. Gayet başarılı bir motordur. Çekiş açısından baktığınızda alt devirlerden itibaren hacminden beklenmeyecek şekilde çekiş sunabilir size. Tabii ki bir bir litrelik motordan, turbo beslemeli bir litrelik bir motordan öyle çok alt devir ya da her an yüksek hacimliymiş gibi, e, soluklu olmasını bekleyemezsiniz. Ama burada tork bandı gerçekten de güzel oluşturulmuş. Motor maksimum torkun iki bin devirden itibaren üretiyor. Bu da aslına bakarsanız alt devirlerde de hafif bir, e, kambur oluşmasını sağlıyor. Yani peak torka giderken ki, e, aralıkta torkun birazcık daha ne denir buna, homojen dağıtılmasını sağlamış mühendisler. Daha mesela önceki motorda bir nokta iki litrelik motorda daha dik bir, e, tork bandı ya da tork üretim şekli bulunuyordu. Alt devirlerdeki cansızlık biraz daha belirgin olabiliyordu. Gerçekten de başarılı bir motordur. E, yedi vitesli çift kavramalı şanzıman, D S G şanzıman, hep söylüyorum bunu. E, kullanıldığı her motoru taçlandıran bir şanzıman. Gerçekten çok başarılı, çok hızlı bir şekilde vites değiştirir. Ee, siz gözünüzü kırparken üç vites birden mesela düşürebilir, hatta dört vites birden düşürebilir ki böyle küçük bir motorla birlikte bu da çok faydalı. yedinci viteste sakin sakin giderken gaza bastığınızda bir anda kendinizi üçüncü viteste mesela bulabilirsiniz. Ee, ataklık açısından, performans açısından ve hızlanmak için kullanacağınız gaz pedalı emri ya da kullanacağınız fazladan yakıt miktarı açısından bile, yani performans kullanım açısından bile gerçekten de çok çok etkilidir. Gerçekten çok yararlıdır bu şanzıman. Son dönemde hem emisyon normlarına uyum için hem de şanzımanın kendisini koruyabilmesi için malumunuz çift kavramalı şanzımanların kavraması, Manuel e, şanzımana sahip araçlardaki gibidir aslına bakarsanız. Çok yarım debriyajda kalmaması gerekir. Bunun için bazı, bununla ilgili bayağı bir sorun yaşanıyor. Ee, özellikle sıkışık trafikte çok dur kalk yapılırsa ya da yokuşta mesela araç sürekli park edilirse bununla ilgili bazı sorunlar e, yaşanıyor. Bunu engellemek için e, Volkswagen üretim içerisinde bazı farklılıklara gitti. Mesela kavrama artık eskisi kadar yarım debriyajda kalmıyor. Birazcık daha belki acemi bir sürücü manuel şanzıman kullanıyormuş gibi daha hızlı kavramalar yapılıyor. Buna birazcık alışmanız gerekiyor. İlk başta mesela e, patinaj eğilimi bu yüzden debriyaj pedalının hızlıca bırakıldığını düşünün manuel şanzıman kullanmayı biliyorsanız. E, hızlıca bırakıldığını düşünün. Otomobil patinajla kalkacaktır. Burada da öyle patinaj eğilimi biraz daha fazla oluyor. Güç biraz daha hızlı bir şekilde, daha keskin, daha küt bir şekilde e, aktarılmış oluyor. E, bunun dışında mesela üst viteslerde kalma eğilimi artık eskisinden çok daha fazla. yedinci vitese attığında e, orada kalmak istiyor mesela şanzıman. Gaza eğer istikrarlı bir şekilde yüklenirseniz orada kalıyor, vites düşürmeden hızlanıyor. Bu da eskisine göre sanki performansta biraz düşüş varmış gibi hissettiriyor ama gaz pedalını biraz sert kullanırsanız mesela şu an yediden dörde düştü bir anda. <laughs> Yokuş aşağı iniyorum. O kadar da yüksek bir beklentim de yoktu aslına bakarsanız. Ama gaz pedalını sert davranırsanız da böyle hızlı düşüşler yapıp performansı size veriyor. O anlarda da mesela eskisinden daha canlı hissettiriyor buradaki iki bin yirmi dört model yılına ait örnek. Burada model yıllarına göre bazı farklılıklar görebileceksiniz. Elektronikler ya da e, motorun uygun olduğu emisyon sınıfına göre e, bazı şeylerin farklı olduğunu görebilirsiniz. Ne kadar geriden gelen bir emisyona uygunsa aslına bakarsanız kullanım o kadar keyifli oluyor son dönem motorların. E, ilk üretilen örneklerde biraz daha dengeli bir yapı söz konusuydu böyle. Bunların hiçbirini anlatmayacaktım size mesela, gayet bastığınızda normal bir şekilde e, performansını veriyor diye anlatıp geçecektim. Buradaki örnekler biraz daha farklılaşıyor artık emisyon normlarına uyum sağlama yolunda. Dediğim gibi şanzıman gerçekten de taçlandırıyor. Yani bir litrelik motorun ne yaptığı, torkunu ne zaman ürettiği vesairesi bu şanzıman varken o kadar da önemli değil. Manuel şanzımanlı versiyonda beş oran olması iyi. Böylece mesela viteste kalma olasılığınız, bir şey yapacakken mesela hızlanacakken viteste kalma olasılığınız artacaktır. Çünkü e, nispeten daha güçsüz motorlarda fazladan vites demek aslına bakarsanız özellikle manuel şanzımanlarda fazladan vites demek vites kolunda fazladan uğraşacaksınız demek. Fazladan vites değişimi demek. beş vitesli şanzıman olunca tabii birazcık daha fazla orta yol bulunur diye tahmin ediyorum o versiyonu kullanmamış olsam da. Ama bunların hepsinin performansı gayet iyi. yüz elli beygirlik versiyon performans açısından biraz daha enteresan olur. Tüketim açısından da mesela buna çok yakın olur ki o konuları da hemen size e, aktarayım. Bu arada şanzımanın e, Süzülme modu bulunuyor. Böyle bir yokuştan aşağı inerken mesela biraz önce frene basmak zorunda kaldım ama basmasaydım hemen boşa atıyor şanzıman. Göstergedeki e, vites göstergesi şu anda D beş yazıyor mesela, beşinci viteste motor freninde iniyorum şu anda. Eğer süzülme moduna geçerse sadece D yazar hale geliyor. Bir vites seçilmemiş oluyor yani. Şanzıman boşta kalıyor. Bu sayede de otomobil aslına bakarsanız yer çekimiyle akıyor e, ve hızını kaybetmediği için, hatta yokuş aşağı inerken hız da kazandığı için sizin daha geç gaza tekrar basmanız sağlanmaya çalışıyor. Şu anda mesela boşa attı. Sadece D yazıyor ekranda ve öyle süzülüp gideceğim. Önüme bir şey çıktı kendi frene basana kadar. Tekrar tüketime geri dönecek olursam size buradan okumaya çalışıyorum şu anda ama sanırım sıfırlanmış, sekiz nokta altı litre gösteriyor şu anda. otuz iki otuz üç kilometre saatlik ortalama hızlarla bu araçla, araç boşken tüketiminiz yaklaşık olarak yedi yedi nokta iki litreler civarında olacaktır yüz kilometrede. Tasarruf potansiyeli çok yüksek bir motor şanzıman ikilisidir. Eğer gerçekten tasarruf isterseniz bunu size sonuna kadar verebilecek bir motor şanzıman ikilisinden bahsediyoruz. Böyle önemli de bir avantajı vardır bu ikilinin. Ee, böyle yani hem şehir içerisinde hem otobanda çok rahat bir şekilde hem performans isteklerinizi hem de, hem de tasarruf isteklerinizi yerine getirecek bir, getirebilecek potansiyele sahip bir motor şanzıman ikilisinden bahsediyoruz. Diğer konular. Önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu var. Polo'ya göre biraz daha sert bir süspansiyon sistemi var. Yerden yükseltilmesinin bir sonucu olarak birazcık da belki bu fastback yapının getirdiği sportiflik hissini beslesin diye belki biraz daha fazlası tercih edilmiştir. Bazen kuru kalabilir mesela. Polo ile kıyaslayacak olursanız pek çok yerde kuru kalabilir. Bu sınıfın ortalamasına göre bakacak olursanız sadece bazı yerlerde yolu boydan boya geçen, iki tekerleğin bir arada aynı anda girdiği e, zemin bozukluklarına mesela, etkilendiği daha doğrusu zemin bozukluklarına mesela kuru tepkiler verebilir. Bu zaten son dönemin neredeyse bütün modellerin ortak özelliği. Onun dışında makul bir, bu sınıf için makul bir e, darbe filtreleme ve darbe sönümleme başarısı bulunuyor. Hiçbir zaman konforsuz hissettirmez herhalde, bu söylenebilir en basitinden. E, ses konusu haricinde belki de yine son dönem Volkswagen modellerinde değişken bir durum olmakla birlikte karşımıza çıkan bir durum. E, yol sesi Taigo'da da mesela bu araçta duyulabiliyor. E, birazcık lastik seçimiyle alakalı burada City markalı lastikler var. Bir şekilde Volkswagen'in orijinal ekipmanı e, olmuş lastikler bunlar. Biraz lastiklerle de alakalı. Pek tabii ki yolla kesinlikle çok alakalı. Ama lastik yuvarlanma sesi belki beklediğinizden biraz daha fazladır. Belki mesela bazı Polo örneklerinde vesaire de daha az lastik yuvarlanma sesi duyabilirsiniz. Onun dışındaki sesler konusunda makul bir şekilde e, izole edilmiş bir araçtan bahsediyoruz. Burada sınıfın gereklerini yapabiliyor. Yani küçük sınıf bir Crossover'dan bahsediyoruz. O sınıfın beklentilerini, gereklerini yerine getiren bir araçtan bahsediyoruz sürüş açısından. Sürüşün diğer bölümleri, yol tutuş becerisi vesaire çok güzel ayarlanmış bir direksiyon sistemi var. Çok sportif değil, öyle aşırı geri bildirimleri yok ama sizi en azından lastiklerin durumu hakkında e, ufak tefek bilgileri, bilgileri sizinle paylaşabiliyor. Yeterince hızlı, yeterince hafif. Belki park manevraları için birazcık ağır kalabilir bazılarına. E, bir ona bakmak gerekebilir belki. Ama ne şehir içerisinde ne şehir dışında öyle çok da yormayan, zorlamayan bir direksiyon sisteminden bahsediyoruz. Performanslı kullanıma da makul bir şekilde uyum sağlayabiliyor. Konforlu kullanıma da makul bir şekilde uyum sağlayabiliyor. Ee, onun dışında önden kayma eğilimi var. Bariz bir önden kayma eğilimi var. Yani bunun için de <laughs> yapacak çok bir şey yok. Bilmiyorum ne kadar beklersiniz ki zaten. Ama ee, öyle çok viraj kovalayacak vesaire yapacak bir otomobil değil. Öbür taraftan da normal bir kullanıcı için güvenli ve belki de keyifli olabilecek bir otomobilden bahsediyoruz. Durumlar böyle Volkswagen Taigo için. E, donanım seviyeleri de Life tabii başlangıç seviyesi ama biraz önce de anlattım zaten. Hiç de öyle basit bir başlangıç değil. Belki en göze çarpan özelliği bir kontak anahtarının olması. Hala kontağa takılan bir kontak anahtarının olmasıdır. Ee, onun dışındaki merkez hava yastığına kadar uzanan güvenlik donanımları vesairesi konusunda gerçekten de iyi bir donanım seviyesi var. Life bile yani pek çokları için yeterli olabilecektir. Kuvvetle muhtemel. O zaman sonuca bağlayacak olursak Volkswagen Taigo için e, enteresan bir otomobil. Yani Polo yerine tercih edilecek ya da diğer küçük sınıf üyelerine mesela Bayon'la, Hyundai Bayon'la direkt örtüşen bir modelden bahsediyoruz burada. Kalite algısı Bayon'dan biraz daha iyi direkt karşılaştırmak gerekirse. Çünkü Bayon'da Hyundai daha gerçekçi, yine i yirminin kokpiti var orada da biraz daha gerçekçi bir yaklaşım var Hyundai'nin. E, son makyajda birazcık daha e, algısı güçlendirildi ama yine de burada Volkswagen'in biraz daha iyi iş çıkardığı söylenebilir. Onun dışındaki konularda da feci şekilde yakınlar aslına bakarsanız otomobiller bu sınıftaki diğer otomobillerde de olduğu gibi. Enteresan bir aile çözümü aslına bakarsanız. Çok büyük boyutlara sahip olmadan da bir ailenin ihtiyaçlarını giderebileceğini gösteren bir Volkswagen modeli. Herhalde en <laughs> can alıcı kısmı da tam olarak budur. O zaman sanırım benden bu sefer bu kadar. Gördüğünüz gibi ben zaten trafiğe gireceğim şimdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize bakın. Bay bay.